Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte evet gene Clash Royale oynuyoruz. Evet, bugün Cellat'ın mutfağına yani on altıncı arenaya geçeceğim ve ilk şampiyonları ha- ha- şey yapacağım. Açabilme imkanım olacak yani de açamayacağım tabi. Yani zar zor açılıyor zaten. Şu yıldırım sandığını da onun için saklıyorum. Burada şanslı kutular güncelleniyor. on ikinci seviye oluyor. Öyle açarım buradakileri. Aa. Güzel dekorasyon geldi bize. Altın çete diye. Burada bu videoyu on üçünde çekiyorum. on dördüncü on dördünde yayınlayacağım, evet, aralığın. Şöyle bir puanlar falan aldım. Emojileri göstereyim. Bunu hiç görmemiştim. Bunu hep görüyorum. Bunu da daha önce bir kez görmüştüm. Bir iki kez. Evet, dediğim gibi burada şey kahraman dev vardı ama ben onu kullanmıyorum. Burada balıkçıyı açtım. Balıkçı. Bok gibi kart zaten. Niyeyse on beşinci arenada açılıyor, hiç anlamıyorum. Bir de koç binici. Hiç yani açmaya gerek yoktu. Yine on birinci arenada açsaydım sevinirdim. Şimdi hiç yani hiç sevmiyorum. Şunu kullanalım. Bu arada sadece dört tane efsanevi kaldı açmam gereken. Mezarlık, Goblin makinesi, Ruh İmparatoriçesi, bir tane destansı kart. O da kasırga zaten. Oğlum şu prenses de on birinci arenada ben on beş oldum, hala açmadım. on altı olacağım şimdi, hala açma, açmamış olacağım. Dur. Şunu beş yaptım bu arada. beş bayağı güzel. Ya bunu takabilirim de yok, takmayacağım. O zaman belli oluyor hangi desteği kullandım. Ya deste de onun oldu. Sadece bu vardı. Şimdi şu da oldu sanırım. Bakayım. Oldu mu? Olmamış. Neyse, bu ne? Altın değil mi? Aynı altınmış. Ben bir şu altınları alayım zaten. Hiçbir şey fark etmiyor. Bir şey diyeceğim. Daha çok mu çıkıyor? Daha sonraki se- seviyede falan. Yok ya, aynıdır. Şöyle açayım. Aynıdır aynıdır. Evet, yetmiş. Daha yetmişe var. Ya seksene bir geçeyim de evrim parçası alayım. Şöyle bakalım. Tamam. Son maç sanırım. Destem bu. Flamamı zaten biliyorsunuz. Bir sürü flama birikti. Burada da öyle. Yok pardon, burada. Tamam tamam. Hadi bakalım. Şu anda kaç bir kupayım? beş bin dört yüz yetmiş sekiz, on beşinci arena. Ve evet bu.
Bu da dörtmüş. Tamam. Tamam, destem de bu zaten biliyorsunuz. En sevdiğim kıvılcım yüz sekiz oldu balıkçıyla. üç yüz üç şey galibiyet falan. Tamam. Tamam. Son kez on beşinci arenada maç atalım. Sonra on altıya geçeriz. Tamam. Orada dinamit varmış yani kupa yolunda. Hiç görmemiştim. Hem de en başta. Bol şans diyorum. O hançer düşesi oynuyor iki bin yedi yüz altmış sekiz. O bayağı değişikmiş ha. Şeyi diyorum. Şu kule şeyi var ya, kule şeması mı deniyor ne deniyorsa artık. Aşı aşı. Ne göstermeye çalışıyorum da yani şu an. Heh, bu bu tamam gösterdim. Sağ ol abi. Sağ ol. İskelet ordusu. Güzel. Mahvoldu. Hadi vur lan. Vur. Aferin koçum. İki goblinin oldu. Bir şey değişmedi ama olsun. Bir sürü goblinin olurdu. Hemen üç taş çekerdik ama olsun. Şunu şöyle sallayalım. Ana oğlum bu detayları hiç fark etmiyor. Burada şey rayları değiştirmek için falan kol varmış. Şey varmış. Burada madencinin kaskı mumla. Şöyle hepsini atıyorum. Heh, güzel. Bir tane bulmaz, vurması bile yeterliydi zaten. İyi oyundu. Son kez baktım, tamam. otuz kupa kazandık. Ve geçtik. Evet. Evet, Altın Şövalye veya İskelet Kral. Aa dur ya, onu şeye bakmadık. Şurada on altıncı arena yazıyordu ya önceden. Artık şampiyon açabilirim, evet. İşte bu. Altın Şövalye. Bu yıldırım sandığından ne geldiğini bilmiyorum. Gerçi bu aslında şu yıldırım sandığıydı, bir dakika. Heh. Yok bir dakika, nerede ya bu?
Şuna yıldırım sandığı deniyordu. Yok. E, evet evet buna yıldırım sandığı deniyordu ya. Veya şok bilmiyorum. Buna ne deniyor bilmiyorum da hadi bakalım açalım. Ne geldiğini de bilmiyorum. Ama net efsanevi geliyordur. Şampiyon gelmez. Aa gene aynı şey. Ama efsanevi falan var herhalde. Şoklar şoklarız. Bu ne oğlum, hep sıradan. Destansı. Destansı. Tamam. Bu muydu yani? Ben güzel bir şey bekliyordum ama. Hmm. Kimi değiştirsem? Minyon sürüsü. Tamam, hiçbir şey değişmedi. Şunu değiştirelim. Klon. Tamam. Şunu değiştirelim. Tamam. Mini Pekka. Neyse fırın tamam. Tamam tamam bunlar geldi. Ne saçmaysa artık. Heh, şu O'yu bir yükseltelim. altı veriyormuş zaten ilk seviyesi. on şimdi. Güzel. altı seviye yaptık onu. Nereyi yükseltelim? Leri dokuz seviye. Bunları yükseltelim. Bunu da yükseltelim mezar taşı. Başka yükseltilecek kart kalmadı oğlum. Ha, varmış lan. Niye söylemiyor bu? Harbiden bu niye belli etmedi? Normalde derdi. Neyse. Yani dur şu kutuları bir açalım. Zaten onlardan şampiyon gelmiyor da neyse. Efsane falan gelir. Hadi. Güzel verdi bu arada, güzel verdi. Nerede muhafıza? Muhafızlara veriyordum zaten o şeyleri. Yükseltiyordum da. Şimdi on bir seviye yapacağım. Oha. Hiç böyle bir şey olmasını beklemiyordum.
Şunu alalım. O iki etti, tamam. Hadi dört. Tamam. üç güzel. Efsanevi gelecek bence, altın değil. Kasırga geldi, tamam. Onun destansı bölmesinden bakmalıydım ya son kez. on elmas. Daha kalmadı mı? Aa, kalmamış. Heh. Kasırgayı da açtık. Güzel. He, bu arada o puanlarla ben cadıyı şey yapacağım. Diğer şey yapacağım. İkinci. Burada sadece düşmesi değişiyor. Başka hiçbir şey değişmiyor da burada her şey değişiyor. Cadı yapacağım ya, cadıyı aynen. Şimdi şu kaldı. Ha, iki ya, bir şey gelmiyor zaten. Hmm, tamam. Ama şu, şu dekorasyonu da bir açamam. Dekorasyon değil de neyse, kule şeyi. Bu da efsanevi geliyor bak, altın gelmez. Olsun, bu da güzel. on bir seviye yaptık sonuçta. Sonunda yazdı ya. Yeşil parladı böyle. on beş bin kaç, altı yüz veriyor, güzel. İki taraftan da altı yüz veriyor, güzel. Neyse dur bir maç atalım, sonra ben yaparım. Öyle şey yaparız. beş bin beş yüz sekiz güzel. Güzel. Şimdi şu şampiyon sandığını açarız. Şampiyon gelir. Bir tane şampiyon açarız. Neyse şöyle bir oynayalım bir tane. Bir girelim. Bu nasıl müzik oğlum? Arena değişik. Müzik. Az önceki müzik neydi oğlum? Böyle garip bir şey vardı da. Of ya, kıvılcım olsaydı kıvılcım sallardım arkadan. Bak o taktik güzeldir koçum. Tamam mı? O taktik kullanılır. Güzel. Hadi hadi yavru ejderha olsun, güzel. Adamın ne oynadığını anladım.
Adamın ne oynadığını kolayca anladım ki. Ya en yüksek seviye zaten cadı yani. Geri kalan minyondur, iskelettir. Bilmiyorum, belki golem bile sallayabilir yani. Belki beni kandırmaya çalışıyor ha. Dur. Ya kıvılcım mal mısın ya? Hadi lan hızlı tara hadi. Ha, tamam. Şöyle bir yandan iksire bakıyorum. Oğlum bayağı değişikmiş. Müzik bile değişikti. Bu ne oğlum, niye? Şuradan bayağı garip. Zaten kraliyet aşçısı çıkmadan önceydi bu arada. Şöyle hepsi. Güzel hepsi. Oha, adamın ikinci tomruğu varmış. Nasıl oldu oğlum iki kez attı? He şey. Dur. Anladım. Ya hızlıca doldu ya da aynası var. Gerçi aynası olsa gözük gözüktürürlerdi. Artık o nasıl nasıl? İyi oyundu diyelim. Niye sesi çıkmadıysa artık benim tavuğumun. Oo, sekiz yüz kraliyet paketine güzel. Benim paketime bakalım. Paket. Dur şunu bir ilk yıldız seviyesi yapayım da. Ha, hemen parladı. İlkini görmüş oldum böylece. İlkiyle bir bakacağım. Sonra ikincisini de alacağım zaten. Oğlum o, o nasıl ses harbiden başlangıç? Hiç güzel değil. Hah.
Oo, kıvılcımım yakıyor koçum. Kıvılcımım kasıyor. Düşme bir şeyini göremedim de doğru düzgün. Dur. Şu silahşörü kendi kendine halletti kulem. Güzel. İyi oyundu. Hiç göremedim ama olsun. Artık sonra görürüz. Kaç tane o on bin, on bir bin tanecik kalmış. E hala bu bundan daha kalın gözüküyor niyeyse anlamadım. Demek ki destansılarda farklı oluyor. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.